E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kayseri'nin Talas ilçesinde semt pazarını ziyaret etti.
Nasılsın?
İyiyim.
Var mı bir arzun isteğin benden?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yaptın mı alışverişini?
Yapmadım vallahi.
Yapamadım.
Yalnız Tayyip Erdoğan emekli eşlerine maaşı çok az veriyor.
Çok az veriyor, evet.
on iki milyar veriyor. on iki milyara kira mı verek?
Hmm.
Yiyek mi bundan? Elektrik mi verek?
Evet.
Doğal gaz mı verek?
Evet. Evet. Çok verdim diyor ama çok zam yaptım diyor.
Ya amma da çok vermiş ha.
Hmm. Düzelteceğiz inşallah.
İnşallah.
Ramazan ayının gelişiyle vatandaşların iftar ve sahur hazırlıkları başladı. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kayseri'nin Talas ilçesinde semt pazarını ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Genç'e sıkıntılarını aktaran dar gelirli vatandaşlar fiyat pahalılığından şikayetçi oldu.
Yani hani hani gerçekten çok zor.
Zor şu anda durum.
Düzeltme yolunda da gitmiyorlar işin kötüsü. O irade de yok.
İşte daha kötüye gidiyor. Gün geçtikçe daha kötüye gidiyor.
Daha kötüye gidiyor, evet. Evet.
İnşallah iyi olur diyelim.
Yani şimdi bakın tabii ya bak asgari ücreti arttırmadılar, emekliyi arttırma.
Seçimleri bekleyeceğiz bakalım, hayırlısı.
Şimdi bakın diyoruz ki bayram ikramiyesini ya en az bir on bin lira verin, asgari ücret verin. İlk verildiğinde çözüm
Şimdi bu ikramiyeyle falan çözülecek bir şey değil.
Değil, değil tabii ki de.
Şimdi enflasyon düşüyor diyorlar ama enflasyonun artış hızı düşüyor. Yani yüzde yetmişten yüzde kırka düşüyor.
artışız yok.
Ama enflasyon gene artıyor, maaş artmıyor, sabit kalıyor. Millet kirasını zor ödüyor. Emekli on iki on üç milyarla on dört milyarla nasıl geçinecek? Şimdi işçi yirmi iki milyar maaş alıyor. Bu adam pazara geldiği zaman iki milyar para harcıyor. Nasıl geçinecek?
Evet, evet, evet.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Emekliye verilecek bayram ikramiyesinin en az asgari ücret seviyesinde olması gerektiğini belirten Genç, iktidarın ekonomiyi düzeltme iradesinin olmadığını söyledi.
Emekli eşim var. Fiyatlar pahalı geliyor kardeş. Çok pahalılıktan yılıyor.
Şey
Evet annem, evet.
Aldığın para az oluyor, geçinemiyorsun yani. Şükür ki evim kira değil, çok şükür. Ama yine de geçinemiyorsun yani.
Amcam hayatta mı?
Çok şükür hayat.
Allah uzun ömür versin.
Amin.
İnşallah düzelteceğiz hep birlikte.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Değil mi? Hadi bakalım.
Kayseri inşallah iyi olur.
Düzelecek, Kayseri'de düzelecek.
İnşallah.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel çiftçileri ziyaret edip şikayetlerini dinledi. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Yücel, tarımcı tarımdan geçinme inancını kaybetmiş dedi.
Bu gördüğün arazi Kayseri'nin manavıydı. Şimdi Kayseri'ye buradan bırak hale bile bir şey çıkmıyor.
İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel, çiftçileri ziyaret edip sorunlarını dinledi. O anları sosyal medya hesabından paylaşan Yücel, tarımcı tarımdan geçinme inancını kaybetmiş dedi.
Bu gördüğün arazi Kayseri'nin manavıydı. Şimdi Kayseri'ye buradan bırak hale bile bir şey çıkmıyor.
Ben şimdi baktım şöyle etrafıma, ne eken var ne diken var. Tam ekim zamanı değil mi şu anda?
Abi, abi tabii tabii ekim.
Evet.
Ya yok.
Yeşil soğanı, marulu, ne bileyim biberi,
Allah çok veriyor.
Ispanağı.
domatesi, ıspanağı komple. Ama şu an hale bile çıkış yok. Bittik
Yok ki çıksın vatandaş.
Abi yok.
başkanım, bittik biz. Yani
Bitik ya bitik.
Ekemiyor yani. Alım gücü yok.
hiçbir şey yok.
Biz önümüzdeki üç dört ay sonra buradan hiç ekim dikimden bir gelmeyecek değil mi?
Yok yok başkanım, yok yok.
Evet.
Bu,
Acık aç kalacak.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Aç kalacak bunu.
Eksek de kendi yiyeceğimiz kadar bir şey ekebiliriz.
Biz
O da kuruyanla birleyecek.
Doğru.
Traktör sürme yok. Kuruyanla birleyecek, bahçe gibi yapacak.
Şuna bak.
Ancak onu geri kalan tarla toprak tamamen boş kalacak.
öbür vatandaş ne yiyecek?
Sadece kendi yiyeceğimizi üretebilirsek ne ala. Dışarıya verme bitti artık yok.
Yok.
bu sene ekme yok. yüz altmış milyon devlet su işlerinin saati şu karşı dağdan geliyor başkanım, buraya girmesi için saatin bir buçuk saat, iki saat giriyor.
Saat yüz altmış lira.
Tarlaya girmesi için.
O da iki yüz elli milyon yapar.
Oradan suyun buraya gelmesi iki saat sürüyor başkanım.
Sadece iki yüz elli milyon.
Kafadan saatin üç yüz milyon veriyor, imkanı yok. Biz buralarını suvaramazdık da ekemezdik de başkanım.
Bugün tarlada siz ekmezseniz, su böyle yüksek geliyor derseniz, mazotta devletin desteği yok derseniz, biz önümüzdeki yıl yiyeceğimizi, içeceğimizi bulamayacağımızı görüyoruz.
Yok. Yok.
Açıkça
Aynen doğru.
Aynen.
Doğru doğru aynen.
bunun için de tam zamanı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, eşi Doktor Necmiye Büyükkılıç'la birlikte Ramazan etkinliklerinde sahne alan kanun sanatçısı ve bestekar Göksel Baktagir'in konserine katıldı.
Büyükşehir Belediyesi'nin Dünya Ticaret Merkezi'nde düzenlediği iki bin yirmi beş Ramazan etkinlikleri Kayserilerden yoğun ilgi görüyor. Ramazan boyunca gerçekleşecek olan etkinlikte iftar sonrası çocuklara özel gösteriler, meddah ve Karagöz Hacivat oyunları gibi geleneksel etkinlikler yer alırken, teravih sonrası da konserler, tasavvuf müziği dinletileri, söyleşiler ve çeşitli kültürel programlar gerçekleşiyor. Bu kapsamda Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, eşi Necmiye Büyükkılıç, AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okan'dan ve Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın ile birlikte Namelerle Huzur İklimi konseriyle Ramazan'ın manevi atmosferine eşsiz ezgiler katan Türk müziğinin usta ismi kanun sanatçısı ve bestekar Göksel Baktagir'in programını Kayserilerle birlikte izledi.
Kayseri'mizde gerçekten Ramazan ayının bereketini hep beraber dolu dolu yaşamaya, sanatçı dostlarımızla sizleri buluşturmaya gayret gösteriyoruz. Kayserimize Ramazan ayı bir başka güzel. Ama bunu güzel yapan hem sanatçı dostlarımız hem de siz kardeşlerimiz. Bu güzel ortamda inşallah huzur içerisinde daha nice Ramazanlara diyoruz.
İlçede her yaşa hitap eden birçok sosyal tesis hayata geçiren Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu özellikle gençlere ve kadınlara hitap edecek olan Gülük Sosyal Tesisini inceledi.
Melikgazi Belediyesi olarak insan odaklı projelere önem verdiklerini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Gülük Sosyal Tesisini yerinde inceledi. Kayseri ve Melikgazi'ye özellikle gençlerin ve hanımların çok yoğun kullanacağı güzel bir sosyal tesisi daha kazandırdıklarını söyleyen Başkan Palancıoğlu tesis ziyaretinde şunları dile getirdi.
Evet gençler, hanımlar hazır mıyız? Kayseri'ye, Melikgazi'ye sizler için yeni bir tesisi kazandırdık, hayata geçiyor. Gülük mahallemizde çok merkezi bir lokasyonda, Turizm Meslek Lisesi'nin hemen karşısında çok güzel bir sosyal tesisimiz hazır. Burada akıl küpü kütüphanemiz olacak. Aynı zamanda Melikgazi Atölyemiz ve Melmek olacak. Bir diğeri de hanımların çok sevineceği fitness merkezimiz. Ee, özellikle de yan taraftaki camiden dolayı da yaşlılarımız, emeklilerimiz camiye sık sık gidiyorlar. Bu nedenle onların oturacak mekanı da imkanı var. Gençlere de rehberlik edecek imkanları var. Bu yüzden içerisinde de çok güzel bir kafe inşallah, kafeterya hazır olacak. Dolayısıyla burada gençlerimiz ders çalışabilecekler. Kütüphanemiz iki katlı, çok şık, çok güzel. Yani bir an önce inşallah burayı açılışı yaptığımızda ben de bizzat gelip burada ders çalışmayı isterim, kitap okumayı isterim. Özellikle hanımların ve gençlerin çok yoğun kullanacağı bir sosyal tesis oldu. Yakın zaman içerisinde inşallah temizliği yapıp, tefrişini yapıp açılışını hep birlikte yapacağız. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Koca Sinan Akademi Ertuğrul Gazi tesisinde açılan eğitici ve bir o kadar da eğlenceli kurslar tüm hızıyla devam ediyor.
Erkilet, Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki çocuk kulübünde açılan gitar kursunda eğitim gören çocuklarla bir araya gelen Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, onlarla bir süre sohbet etti. Başkan Çolak Bayraktar, kursta yapılan çalışmalarla ortaya çıkan müzik eserlerini dikkatle dinledi ve türkülere eşlik etti. Kurs eğitmeninden çalışmalar hakkında bilgiler alan Başkan Çolak Bayraktar, sosyal, kültürel, sanatsal ve spor faaliyetlerin çok önemli olduğunu söyledi.
Kaç kişisiniz burada? Ekip başka arkadaş var mı?
Gidenler oldu başkanım.
Üç arkadaş daha var. İki aydır. Az çok öğrenmeye başladınız mı?
Evet.
Daha, daha önce sizde gitar çalan var mıydı içinizde? Ha, altyapı vardı yani sizde.
Öncesinden de bizim yaz kursumuza gelenlerden var başkanım.
Hmm, yazın, yazın burada başladı. Nereye gittin?
Meydanda konservatuvara. Eski evlerin olduğu yer.
Hadi bakalım bir tıngırdat da dinleyelim. Neler çalıyorsunuz bakalım.
Hadi bakalım İkram.
Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Yönetimi Bünyan Belediyesi tarafından gerçekleştirilen iftar programına katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Yönetimi Bünyan Belediyesi tarafından gerçekleştirilen iftar programına katıldı. M H P Kayseri İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, İl Divan ve Yönetim Kurulu üyeleri, Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin, Bünyan İlçe Başkanı Tevfik Düzen ve yönetimi, Bünyan Ülkü Ocakları Başkanı, Belediye Meclis üyeleri ve mahalle muhtarları Bünyan Belediyesi'nin düzenlediği iftar programında bir araya geldiler. İftar programı ile ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan M H P İl Başkanı Enes Ertuğrul Kalın, mübarek Ramazan ayının bereketiyle gönül birliğimizi pekiştirerek bu vesileyle faaliyetlerimiz üzerinde istişarelerde bulunduk. Bizleri bir araya getiren nazik davetleri için Bünyan Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Metin'e ve emeği geçen tüm dava arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum dedi. Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin de programda yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Dünya göreve başladığımız andan itibaren bugüne kadar çok şükür Cenab-ı Allah gözümüzü kesmiyor. Hepinizi, bütün dünyanın halkının duasını ve size arkamda hissediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Durmak yok, yola devam ediyoruz. Ne dedik biz seçimlerde? Dünya yüzyılını yaşatacağız dedik. İnşallah da yaşatacağız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'la birlikte Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'ı makamında ziyaret etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'la Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan'ı makamında ziyaret etti. Başkan Özdoğan ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek birlik ve beraberlik içerisinde ilçemize değer katmaya devam edeceğiz dedi. Ziyarette Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar, Hacılar'a kazandırılan yeni belediye binası için Başkan Özdoğan'a teşekkür ederek bu tür yatırımlar vatandaşlarımızın daha kaliteli hizmet almasını sağlayacaktır, hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Ziyarette kentsel dönüşüm projeleri, altyapı yatırımları ve sosyal projeler ele alındı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Hacılar'a yönelik yatırımların artarak devam edeceğini belirtti.
Spor haberleriyle devam edelim. Kayserispor son on sezonda Beşiktaş'la oynadığı maçlarda on dört kez yenilirken bir kez kazandı, beş kez de berabere kaldı. Temsilcimiz İstanbul'da oynadığı son on maçta hiç kazanamadı.
Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında Beşiktaş'a konuk olan Kayserispor İstanbul'da yine kazanamadı. Sarı Kırmızılar son on sezonda Beşiktaş ile oynadığı yirmi maçta sadece bir kez kazandı. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda sahasında oynadığı maçı üç bir kazanan Kayserispor, rakibiyle beş kez de berabere kaldı. on üç maçta da Beşiktaş'ın galibiyeti bulunuyor. Kayserispor İstanbul deplasmanında son on sezonda hiç kazanamadı. İstanbul'da oynanan on maçta sekiz kez Beşiktaş kazanırken iki kez de beraberlik oldu. Kayserispor bu maçlarda altı gol atarken kalesinde ise yirmi üç gol gördü.
Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü haftalar sonra kazandı. Mavi Siyahlılar sahasında oynadığı Niğde Belediyespor müsabakasında üç puanı üç golle aldı.
Türkiye üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele veren Erciyes otuz sekiz Futbol Kulübü uzun süre sonra kazanmayı bildi. Ligde oynadığı son dokuz maçta iki beraberlik, yedi yenilgi alan Mavi Siyahlılar sahasında oynadığı Niğde Belediyespor maçını üç bir kazandı. Ligin yirmi birinci hafta maçında mutlak suretle kazanmak için sahaya çıkan Erciyes otuz sekiz takımı bulduğu pozisyonları golle sonuçlandırarak üç puanı hanesine yazdırdı. Kaptan Ayhan'ın altıncı dakikada attığı golle bir sıfır öne geçen Erciyesspor, dakikalar yirmi dokuzu gösterirken bu kez Ahmet Çukadar ile gol bularak iki farklı öne geçti. Devreyi iki sıfır önde tamamlayan Erciyes otuz sekiz, Muhammed Yılmaz'ın elli sekizinci dakikada attığı gole engel olamadı. Yine mi kazanamayacak düşüncelerin ön plana çıktığı maçta son sözü Tayyip Kanarya söyledi. Tecrübeli oyuncu maçın doksan artı altıncı dakikasında Gürkan'ın ortasına topu ağlara gönderdi. Maçı üç bir kazanarak kötü gidişe dur diyen Erciyes otuz sekiz puanını yirmi üçe yükselterek küme düşme hattından uzaklaştı. Niğde Belediyespor ise on sekiz puanda kaldı.
Tayyip topu indirdi. Vuruşu ve top ağlarda gol. Tayyip Kanarya attı.
Kayseri Süper Amatör Küme Playoff ikinci hafta maçında Kocasinan Şimşek Spor'la Esen Metal Spor karşı karşıya geldi. üç golün atıldığı maçı Kocasinan Şimşek Spor iki bir kazandı.
Kayseri Süper Amatör Küme Playoff ikinci hafta maçında Kocasinan Şimşek Spor son dakikalarda bulduğu goller ile kazandı. Playoff grubundaki ilk maçlarını kazanan iki ekibin mücadelesi Argıncık iki nolu sahada oynandı. Recep Güneş, Tolga Selvi, Mert Han Uruk hakem üçlüsünü yönettiği maçın ilk yarısında gol sesi çıkmadı. Müsabakanın ikinci yarısında önce Esen Metal, sonra Kocasinan Şimşek Spor gol bulan ekip oldu. Mavi Beyazlılar dakikalar altmış dokuzu gösterirken Yusuf Aydoğdu'nun golüyle öne geçti. Oyunu bırakmayan Sarı Siyahlılar dakikalar seksen dördü gösterirken Barış Temizyürek ile beraberlik golünü buldu. Her iki takımın önemli atakları devam ederken tecrübeli futbolcu Mehmet Tatlı seksen dokuzuncu dakikada attığı golle Kocasinan Şimşek Spor'u öne geçirdi. Ömer Kaya'nın doksanıncı dakikada kırmızı kart ile oyun dışı kaldığı müsabakayı Kocasinan Şimşek Spor iki bir kazanarak puanını altı yükseltti. Esen Metal Spor ise üç puanda kaldı.
Ve Kocasinan Şimşek Spor kazanıyor değerli izleyiciler.
Kayseri Süper Amatör Küme Playoff ikinci hafta maçında Hacılar Erciyes Spor'la Özvatan Spor karşılaştı. Tek golün atıldığı maçta üç puanı alan taraf Özvatan Spor oldu.
Playoff ilk haftasını yenilgiyle tamamlayan Hacılar Erciyes Spor ile Özvatan Spor karşı karşıya geldi. Cenk Uluçınar, Burhan Başpınar, Furkan Koç hakem üçlüsünün görev aldığı maçta tek gol vardı. İki takımın da galibiyet için sahaya çıktığı maçta son gülen Özvatan Spor oldu. Müsabakanın ilk yarısında Resul Yıldırım'ın golüyle öne geçen Kırmızı Beyazlılar, ikinci yarıda da bu üstünlüğünü korudu ve sahadan bir sıfır galip ayrıldı. Maçın son dakikalarında Ramazan Durdu, gördüğü kırmızı kart sonrasında oyun dışı kaldı ve bir sonraki maça cezalı duruma düştü. bir sıfır biten maç neticesinde Özvatan Spor playoff grubunda üç puana erişirken Hacılar Erciyes Spor ise iki maçta ikinci yenilgisini alarak puansız olarak haftayı noktaladı.
Kayseri birinci Amatör Küme Playoff maçında kazanan taraf Talas Anayurt Spor oldu. Normal süresi bir bir sona eren maçta Süper Amatör Küme biletini alan tarafı penaltı atışları belirledi.
Kayseri Süper Amatör Küme'ye yükselen son takım belli oldu. Klasman maçlarını ikinci sırada tamamlayan Yol Spor ile Talas Anayurt Spor arasında oynanan maçta birinci Amatör Küme playoff galibi belli oldu. Argıncık bir nolu sahada oynanan ve normal süresi bir bir sona eren müsabakada seri penaltı atışları gerçekleştirdi.
Yol Spor üç penaltı atışını gole çevirirken Talas Anayurt ise dört penaltı atışında topu ağlarla buluşturdu. Müsabakayı beş dört kazanan Talas Anayurt Spor, süper amatör kümeye yükselmeyi başardı. Seri penaltı atışları sonrasında Yol Spor'u eleyen Talas Anayurt Spor, saha içerisinde sevinç yumağı oluşturdu.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.